Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizin konusu çokgenler. Çokgenler ikiye ayrılır arkadaşlar. Birincisi dış bükey, diğer bir adı konveks çokgen. Bir diğeri de iç bükey, diğer bir adı konkav çokgen. Peki neye göre ayırt ediyoruz? İçinde aldığımız herhangi iki noktayı, hangi iki noktayı alırsak alalım, bunları birleştirdiğimizde oluşan doğru parçalarının hepsi içinde kalıyorsa biz bu tür çokgenlere dış bükey, konveks çokgen diyoruz. Ama mesela sağdaki çokgenimizde şu aldığımız iki noktayı birleştirince hepsi içinde, ama şu aldığımız iki noktayı birleştirince oluşan doğru parçasının tamamı çokgenin içinde kalmadığı için biz bu tür çokgenlere iç bükey, konkav çokgen diyoruz arkadaşlar. Bizim genelde işimiz dış bükey, konveks çokgenlerle olacak arkadaşlar. Konveks çokgenin özellikleri. En kenarlı bir konveks çokgende. Mesela örneğin bir beşgen alalım. Bir köşesinden çizilebilen köşegen sayısı. Bir köşesinden köşegen çizeceğiz. E kendisine çizemiyoruz. Yan köşelere de çizemiyoruz. O zaman sadece karşıdakilere çizebiliyoruz. Yani üç tanesine çizemediğimiz için n eksi üç diyoruz. Bir köşesinden çizilebilen köşegenlerle oluşturulabilen üçgen sayısı. Kaç tane köşegen çiziyorsak bir fazlası kadar üçgen oluşacağı için n eksi üçe bir eklersek n eksi iki. Tüm köşegenlerinin sayısı, e her köşeden n eksi üç tane çiziyorsak en köşeden n çarpı n eksi üç çizeriz. Ama her köşegeni bir buradan bir buradan saydığımız için iki katı çıkacağı için ikiye böleriz. İç açılarının toplamı, her üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olacağı için kaç üçgen varsa yüz seksen ile çarparız. Dış açılarının toplamını bulurken bütün çokgenlerin dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Bir konveks çokgenin belirlenebilmesi için en az n eksi bir tane açı, n eksi iki tane kenar olmak üzere bunların toplamından iki n eksi üç tane eleman bilinmelidir arkadaşlar. Düzgün çokgenler. Bütün kenarları ve açıları birbirine eşit olan çokgenlere düzgün çokgen diyoruz. Bütün kenarları eşit olacak. Beş kenarı varsa düzgün beşgen. Yine bütün kenarları ve bütün açıları eşit ve altı kenarı olduğu için düzgün altıgen diyoruz.
Düzgün çokgenlerin özellikleri. Bütün dış açıları birbirine eşit olacağı için dış açılar toplamı da üç yüz altmış derece olduğu için hemen kenar sayısına bölersek, yani başka bir deyişle köşe sayısına, bir dış açısının ölçüsünü buluruz. E biliyoruz ki bir çokgende bir dış açıyla bir iç açının toplamı daima yüz seksen dereceyi vereceği için bir iç açısının ölçüsünü bulurken de yüz seksenden dış açıyı çıkartırız. Bu arada düzgün çokgenlerin merkezi O olmak üzere her kenara eşit açılar yapacağımızdan bir açıyı bulmak için üç yüz altmışı n'e bölmemiz yeterlidir. Düzgün altıgen karşımıza çok çıkacağı için bazı özelliklerini ezbere bilmemiz bizim için yarar sağlar. üç yüz altmışı altıya bölersek dış açımız altmış derecedir. yüz seksenden çıkarırsak iç açımız yüz yirmi derecedir. İkizkenar üçgen olduğu için yüz yirmi otuz otuz üçgeni oluşur. Eğer otuzun karşılarına A dersem yüz yirminin karşısı A kök üç olur. Yine eşkenar üçgende karşılıklı köşegenleri çizdiğimiz zaman altmış altmış altmıştan eşkenar üçgenler oluşur. Düzgün bir altıgende tam ortadan geçen köşegeni çizdiğimizde altmış altmış açıortaylar oluşturur ve daima bir kenarın iki katıdır arkadaşlar. Bir kenar A ise köşegenimiz iki A'dır. Bu arada düzgün altıgenin alanını bulurken bir eşkenar üçgenin bir kenarına A dersek alanı A kare kök üç bölü dörttü. E bu eşkenar üçgenden bende altı tane olduğu için altı ile çarparız. Onun da sadeleşmiş hali bu gelir. Ama ezberlemesi zordur. O yüzden eşkenar üçgenin alanını altı ile çarpıyoruz diye aklımızda tutuyoruz. Diğer bir karşımıza çok çıkacak çokgen düzgün beşgen. üç yüz altmışı beşe bölersek dış açımız yetmiş iki derecedir. yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkarırsam yüz sekiz derecedir. İkizkenar üçgen olduğu için de buralara otuz altışar derece kalır. Ve düzgün beşgende bir köşeden tam karşı kenara çizilen dikme, kenar ortay ve açıortaydır. Ya da bunlardan biri varsa diğeri olmak zorundadır arkadaşlar. Düzgün sekizgenin özellikleri ise üç yüz altmışı sekize bölersem dış açısı kırk beş derecedir. İç açısı yüz seksenden çıkarınca yüz otuz beş derecedir. Bu arada iç açımız yüz otuz beş derece ise ikizkenar üçgen olacağı için yirmi iki buçuk dereceler kalır. yüz otuz beş dereceden de iki tane yirmi iki buçuğu çıkarttığımızda arada doksan derece oluşur. Ve bu köşegeni çizersek ikizkenar dik üçgen, yani doksan kırk beş kırk beş elde etmiş oluruz arkadaşlar.
İlk örneğimize bakarsak A B C D beşgeninde D C dik C B, C D yüz kırk derece, C B A yüz otuz derece, D E A yüz derece olduğuna göre E A B X kaç derecedir diye sorulmuş. Beşgen olduğu için iç açıları toplamı n eksi iki çarpı yüz seksenden beş yüz kırk gelmeli. Demek ki doksan artı yüz kırk artı yüz otuz artı yüz artı x eşit olmalı beş yüz kırka dedim. Toplarsak dört yüz altmış artı x eşittir beş yüz kırk gelir. O zaman x'imiz seksen derecedir arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakarsak düzgün bir çokgenin bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün on bir katı olduğuna göre çokgen kaç kenarlıdır diye sorulmuş bize. Bir düzgün çokgenimiz varmış. Devam ediyor. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün on bir katıymış. Yani buraya alfa dersek iç açısı on bir alfaymış. E, düz bir doğru yüz seksen derece olacağı için on iki alfa eşittir yüz seksen. Her iki tarafı on ikiye bölersek alfa eşittir on beş gelir. E biliyorum ki dış açının formülü üç yüz altmış bölü n'di eşittir on beş. O zaman buradan n eşittir üç yüz altmış bölü on beş. üç yüz altmışı on beşe bölersek n eşittir yirmi dört gelir. Demek ki çokgenimiz yirmi dört kenarlıymış. Sıradaki örneğimize bakarsak A B C D F düzgün çokgen, B H F altmış derece olduğuna göre çokgenin kenar sayısı kaçtır diye sorulmuş. Biliyorum ki düzgün çokgenlerin dış açıları birbirine eşitti. Alfaya alfa dedim. Üçgenlerdeki özelliğimizden bu açı içerideki üç açının toplamına eşitti. O zaman burası altmış artı iki alfa dedim. E, düzgün çokgenin iç açıları da birbirine eşit olacağı için o zaman burası da altmış artı iki alfadır dedim. E, düz bir doğru yüz seksen derece olacağı için altmış artı üç alfa eşittir yüz seksen. Artı altmış eksi altmış geçeceği için üç alfa eşittir yüz yirmi. Her iki tarafı üçe bölersek alfa kırk gelir. Demek ki bir dış açımız kırk dereceymiş. O zaman kenar sayısını bulmak için üç yüz altmış bölü n eşittir kırk dedim. O zaman n eşittir üç yüz altmış bölü kırk. O zaman çokgenimiz dokuz kenarlıymış arkadaşlar.
Sıradaki örneğimize bakarsak, köşegen sayısı kenar sayısının iki katı olan konveks çokgenin iç açıları toplamı kaç derecedir diye sorulmuş. Köşegen sayısı n çarpı n eksi üç bölü iki eşitmiş kenar sayısının iki katına. Her iki taraftaki n'ler birbirini götürdü. Kenar sayısı sıfır olamayacağı için rahatlıkla sadeleştirdim. İçler dışlar yaparsam n eksi üç eşittir dört, n eşittir yedi geldi. Demek ki çokgenimiz yedi kenarlıymış. İç açılarının toplamı sorulmuştu. İç açılarının toplamının formülü de n eksi iki çarpı yüz seksendi. O zaman yedi eksi iki çarpı yüz seksen. O da beş çarpı yüz seksenden dokuz yüz derece gelir arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakarsak A B C D F düzgün çokgen, D B A yüz elli derece olduğuna göre çokgenin kenar sayısı kaçtır? Düzgün çokgen olduğu için bütün kenarları eşit olmalı. O zaman burada bir ikizkenar üçgen oluştu. O zaman buraya alfa dersem burası da alfa. Biliyorum ki bir düzgün çokgenin iç açıları birbirine eşitti. O zaman bir iç açısı yüz elli artı alfa olduğu için burası da yüz elli artı alfadır dedim. E, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olması lazım. O zaman yüz elli artı üç alfa eşittir yüz seksen. O zaman üç alfa eşittir otuz. Her iki tarafı üçe bölersek alfa on gelir. E, alfa on ise demek ki bir iç açısı yüz altmış dereceymiş. O zaman bir dış açısı yüz seksene tamamlayacağı için yirmi derecedir dedim. E, dış açı formülü üç yüz altmış bölü kenar sayısı eşittir yirmiymiş. O zaman n eşittir üç yüz altmış bölü yirmi. üç yüz altmışı yirmiye bölersek demek ki kenar sayımız on sekizmiş arkadaşlar. Diğer bir örneğimize bakarsak düzgün altıgenmiş. A B on birimmiş bir kenarımız olduğuna göre E B X kaç birimdir diye sorulmuş. Düzgün altıgende biliyorum ki tam orta köşegen altmış altmış bölüyordu. Ve bu kenarlar birbirine eşit olduğu için de buralar otuz otuz oluyordu. O zaman burası doksan otuz altmış üçgeni oluştu. doksanın karşısı on ise otuzun karşısı yarısı olacağı için beştir dedim. Bu arada tam orta köşegen bir kenarın iki katı oluyordu. E bir kenarımız on ise tamamı yirmi olmalı. E tamamının yirmiyi verebilmesi için x on beş olmalı arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakarsak A B C D F düzgün altıgen, B C dört birim olduğuna göre alan A C F kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Düzgün altıgen olduğu için bütün kenarları eşittir dedim. Burası da dört.
Düzgün altıgende bir iç açı yüz yirmi derece olduğu için buralar otuz otuzdur diyorduk ve buraya doksan derece kalıyordu yüz yirmi olması için. Bu arada otuz otuz yüz yirmi üçgeninde yüz yirminin karşısı otuzun karşısının kök üç katıydı. O zaman burası dört kök üç. E şimdi bana dik üçgenin alanını soruyor. O zaman dik üçgenin alanı eşittir dik kenarların çarpımının yarısıydı. dört ile ikiyi sadeleştirdim. iki, iki ile dört kök üçü çarparsak sekiz kök üçtür arkadaşlar.